Bu arada tekrardan YouTube'a abone olmayı unutmayın. Abi ilk önce ilk işimiz klasik paketlerdeki bronz paketi açmak. Klasik paketlerdeki bronz paketi açıp kulübü dolduruyoruz abi. Kulübü doldurmak şu an en önemli şey. Ben daha önceden açtığım için şu anda kulübümde 1905 adet oyuncu var. 1905 adet oyuncu var. Gösteremiyorum. Web kapandı. Fuck. Neyse. Ondan sonra Dandirik, Zundurik, leş gibi kullanılmayan ligleri. Hangi ligler bunlar? Hangi ligler bunlar? Ben size videonun altına görmezden gelinecek ligleri söyleyeceğim abi. Görmezden gelinecek ligler. Yani lig SBC'sinde kullanılan ve lig SBC'sinde kullanılabilecek kartları, ligleri söyleyeceğim size. Onları açıklamalar kısmına yazarım YouTube'da videoyu atarken. Ve günlük SBC'ler kısmı var ve haftalık SBC'ler kısmı var. Satılabilir bronz ve satılamaz bronzlarımız var. Satılamaz bronzlar günlük yenileniyor. Her gün saat akşam 8'de yenileniyor. Akşam 9'da da content geliyor. Türkiye'de saatler ileriye alındığı için böyle bir saçmalık var şu anda. Göstereyim abi. Buraya favorilere bunları almanız gerekiyor. Yükseltmeler kısmına geliyoruz. Abi günlük üst düzey gümüş. Bu haftalık yenilenen. 9 saat sonra yenilenecek. Bu satılabilir gümüş veriyor. Üst düzey bronzda satılabilir bronz veriyor. Günlük altın. Bunları 79x2'de ya da Lig SBC'sinde kullanabilecek kartlar geldiği zaman çok iyi oluyor. Bu 78, 5 tane 78 nadir oyuncu veriyor. Altın normali her türlü yapın ama dediğim gibi exchange ligleri verin. Yani saçma sapan ligleri verin buraya. Gene Lig SBC'sinde kullandığımız ligleri vermeyin. Satılabilenleri de satıyoruz. Mesela satılabileceğimiz ligleri ben size söyleyeyim. Gel abi, Premium Karma Lig. Premier Lig'dekini sat. Premier Lig'dekini SBC'de kullanamazsın. Lig 1'dekini satabilirsin. Yani satılabiliyorsa ama SBC'de kullanabiliyorsun. Bundesliga ve Serie A'daki bronzları satabilirsin. Ya da kulübümde bir tane bulunsun. Duplicate'ini satacağım ben diyorsan duplicate'ini satabilirsin. Libertadores Sudamericana. Şimdi bunun ratingi 68. Senin kulübünde 3 tane mesela altın var. Libertadores Sudamericana'dan. Göstereyim. Hemen ligi seçelim abi. Fatih hoş geldin. Toprak hocam hoş geldin. Abi bak benim kulübümde altın bunlar var. Tamam mı? Ben buraya bronzlarını kullanabilirim şu anda buraya. Çünkü altın var. Burayı normalde gümüş ve bronzdan da yapabiliyorsunuz. Gümüş ve bronzdan yaparsanız daha rahat olur. Ve gümüşleri nereden elde edeceğiz? Gümüşleri nereden elde edeceğimizi de geleceğim. Ama benim param yok. Ben 100-200K ile yapıyorum. Benim hiç param gitmesin diyorsan Lig SBC'sinden çıkanları sattıktan sonra mesela bu satılabilir paket veriyor. Bu satılabilir paket veriyor. Az sonra açacağız zaten. Ben sizin için bunu 3-4 defa döndüm. Küçük olan da bir defa döndüm. Tekrardan ikisini de bir kere daha döneceğiz ve paketlerini açacağız.
İkinci kısımda en çok döneceğimiz olan Karma Lig. Burada bizi zorlayacak olan tek şey burası. Lig 2 ve La Liga Hypermotion, yani La Liga 2. Buradaki gümüşler, burada rating 68 istiyor abi. Buradaki rating 68'i tamamlamamız biraz zor oluyor. Benim kulübümde ben daha önceden gümüşleri, günlük gümüşleri, bronz yükseltmeyi falan yaptığım için benim kulübümde bunlar var. Mesela Suso ne kadar? 77 rating Suso. Abi bunu 300'den mesela bidle deneyip alıp burada lig SBC'de kullanabilirsin. Bir tane bunu koyduktan sonra bronz kullanabilirsin. Mesela benim kulübümde bayağı şu anda 2, 3, 4 tayfa adam var. Ve ben dönmüş halim bu yani. Ben duplicate geldikçe dönmeyi daha çok seviyorum. Yani bronzu açıyorum mesela. Bunun duplicate'i geldi. Pacheco 64 geldi diyelim. Bir oyuncu için gidiyorum, bu SBC yapıyorum. Anladınız mı? Ve kulübümdeki bitmemesi için uğraşıyorum. Kulübümdekileri tamamen biterse sıkıntıya gireriz. Tamamen bittikten sonra doldurması çok zor oluyor. Ben bu kulübe oyun çıktığından beri bronz açıyorum. SBC'leri yapıyorum. Görevleri yapıyorum falan. Kulübümde de çok oyuncu yok. Ama şu an aktif 40'a yakın paket var. Bu 40 pakette neredeyse hepsi lig SBC. Diğerleri zaten çok kolay. Bronz paket açtıkça bunları çok rahat yapıyorsun. 62 rating istiyor abi. 62 rating. 62 rating ne demek? Çok kolay demek. Bunu nasıl buradan çok hızlı yapabiliriz? Ve webten de yapmayı göstereceğim. Burada kalite girmiyorum abi. Lig, Seri B ya da Bundesliga diyor. Buradan bir tanesini seçeyim. Bundesliga 2'yi seçtim. Pozisyonu yok say diyorum. Evet diyorum. Sıralamayı da düşükten yükseğe diyorum. Kur diyorum. Bronz varsa bronzları kullanacak ilk önce. Burada sonra tekrar elimize düzelteceğiz. Mesela seri B yap. Seri B'den de kart koyayım buraya. 4 tane koydum. Bu kulüpten fazla var. Şunu çıkarttım. Başka kimya istiyor. Kimyayı da hallettim. Rating düşürebiliriz. Nadir oyuncu, nadir bronz varsa nadir bronz kullanalım. Tamam, 62'ye düşürdük. Kimyayı da 10 yaptık, gönderdim. 85-87 mantıklı mı? Yani promo atma ihtimali var. Promoda düşük rating şu anda zaten yükseltilebilir bir promo olduğu için 85-87'ye coin harcayabilirsin. 750'den 83 alıp yapabilirsin.
Abi bu 2x gümüş oyuncu paketi bizim için çok önemli. Bak Seri B geldi mesela, çok güzel. Buradakiler çok önemli bizim için. Mesela bu hiç önemli değil bizim için. Bunu mesela MM geldi, MM'de kullanacağız. MM'de kullanabileceğimiz bir şey bu. Bu kart. Mesela kampanyayı aradan çıkaralım. Kart bile yok. Mesela senin için 85-87 açayım. Gel. Walkout bitti. Güzel. Geç. Hatta walkout da değil. 80K'lık De Jong geldi abi. Walkout'un da üstü yani. Oynayabilecek bir kart geldi. Toprak hocam hepsi senin için. Ve YouTube için. 85 geldi. Okey. Thuram galiba. Benzema. <clears throat> Başka mesela. Mbappe çekeriz inşallah. İnşallah. Lig SBC'sinde şu anda satılabilir kartlarımızı kulübümüze gönderiyoruz şu anda. Kulübüme gönderiyorum. Hatta bunları keşke satılamazı çevirip KKG alanına gönderseydim. Listemde olmasını istemiyorum. Çünkü listemizde de yatırımlarımız var. Küçük elektrum oyuncu paketi abi. 3 tane yapmışız bunu. <clears throat> Minimum düzeyde azalması için şu an bunları yapıyorum. Paramız azalsın diye. Yoksa hepsini satmama gerek yok. Kulübüm dolu olduğu için de duplicate geliyor. Büyük ihtimalle siz bunu yaparken kulübünüz boş olacağı için duplicate çok gelmeyecek size. Mesela satılamaz o büyük SBC'sinin satılamaz olan kısmını. Mesela ne veriyordu bize? Üst düzey altın. Bunu 4 tane var mesela bizde. Bir tane walkout açarsak çok iyi. KKG alanına gider. Black Friday'de bu kartları kullanabileceğimiz SBC'ler de gelecek. O zamana kadar şu anda kulübü doldurmamız çok daha önemli yani. Şu an kulübü ne kadar doldurursak o kadar iyi bizim için. Black Friday'de var ya, felaket SBC döneceğiz, ben size diyeyim. Geçen senelerde 2 senedir Black Friday'i güzel getiriyorlar. Yani bu senede inşallah güzel getirirler. Bu bir büyük olan Lig SBC'nin ilk paketi. Satılabilir paket. Quicksell'den bile 2.5K 3K coin kasıyoruz zaten burada. Ve kulübe satılabilir gold oyuncu göndermiş oluyoruz. Tek tek uğraşırsam bunların hepsini satarım bu arada.
Siz uğraşabilirsiniz. Coin'im yok desem bunların hepsini minimum fiyattan koyabilirsin böyle böyle. Ben kulübe gönderiyorum. Kulüp de olsun diye. Başka her birinin paketten birer tane açmayı planlıyorum. Küçük üst düzey. Bu da ilk lig SBC'nin, yani küçük olanın son paketi değil. Pardon, o bu değil. O bu. Bu paket. 80 kaç bu? 84 Ceccherini mi? 84 83. Buradan gelen 84 83'leri 85 87 SBC'sini de kullanabilirsiniz. Ya da ben gerek duymuyorum ona, bekleteceğim diyorsanız da bekletebilirsiniz. Ama şu anda promoda bayağı bir 85, 86, 87 kart var. Yeni promoda. Nasıl gösterebilirim? Indie pack desek. Şöyle 85, 86 bayağı kart var. Bunların gelme olasılığı, Totov gelme olasılığı var. Yani bu paketten bunlar geliyor. Barcola var, Gordon var güzel kartlardan. Gakpo var, Pavlovic var. Bunlar da gelebiliyor. Ben buradan Alabayran açtım. En yüksek galiba. Evet, Alabayran açtım. Tekrardan gümüş paketi açalım. Abi en sevdiğim paket bu ya. Bu pakete bayılıyorum. Bu pakete bayılıyorum. Bu arada buradaki gümüş oyuncu paketinde kendi kulübümdeki hiçbir bronzu basmadım. Nasıl yaptım bunu? Duplicate geldi mesela. Bronzu açıyorum. Bronzu açtım. Gel abi, bronzu açalım bir tane. Açtım mesela bir tane bronz. Aşağıya at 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 at. Bunların hepsini aşağı atıyoruz. Mesela buradan duplicate gelseydi duplicate yukarı atıyorum mesela. Yukarı attım bunu. Yukarı attığım kart nasıl kullanacağım bunu? Fotoğrafını çekebilirsiniz. Ve webde eklentiler var. Eklentileri kullanarak da yapabilirsiniz. Ben eklenti kullanıyorum. Enhancer diye. Ban riski var mı? Var. Ama kullanıyorum. Vakit kazandırıyor bana. Bayağı bir vakit kazandırıyor yani. Tek tek fotoğrafını çek, yükseltmeye bas falan. Bayağı uğraştırıcı oluyor. Eski zamanlarda vardı. FIFA 19, FIFA 18 zamanında 400'e bronz açtığımız dönemde bayağı yavaşlık sıkıntısı çekiyorduk yani. Gun yok. 85 Cherki oyun kurucu veren bir Evo yok. Bu altın paketi açalım. <clears throat> Bu paketi de çok seviyorum. Gölge mölge çıkabiliyor bundan. Bozluay. Güzel. Nerede?
Kesinlikle yap dediğim bir SBC. Bu günlükleri yaptıktan sonra senin zaten kulübünde dolu. Bir kere şeye falan dönebilirsin. Bir iki kere lig SBC dön. Çıkanlarla 85-87'yi yap. Bir yarım saatini almaz. Öyle söyleyeyim sana. Oyuncu SBC'si olarak da sanırım şu anda Rashford, sağ kanat Rashford'un 99 şutu var. Bu hafta onunla oynayabilirsin. Ama uzun vadede yapılacak SBC bence sadece Busquets var şu anda. İkon ne zaman yenileniyor? Onun bilgisi var mı? Onu bir bana bilgisini verebilecek biri var mı? İspanyol Meo. Kim? Pablo Barrios. At. Güzel. Pazardan pazara mı? Pazar akşam yenilenir ama. Pazartesiye kalıyor yani. Bir walkout daha. Ödegaard. Okey. 87. Tüm 88'lerden birer tane aldım bu arada ben. 14K'ya kulübe attım. Listede de var. Bu konuda ufak bir artış olur. Bu da küçük lig değil, büyük ligin ikinci paketi satılabilir. Bu paket de çok iyi. Gümüşleri satabiliyoruz buradan. Gold kartlar güzelse çıkabiliyor. Suudi Arabistan gümüşü. Mesela bunlar direkt 350'den gidiyor. Bunlar direkt 1300'den gidiyor. 79 çarpı 2 mesela ne zaman yenilenecek? Hafta içi çarşamba mı yenileniyor? Salı mı yenileniyordu? Gitti şu anda. Cuma günleri gidiyor onlar. Hafta içi bir gün geliyor yine. Abdülkerim mi bu? 15 dakika olmuş video. Bence her şeyi anlattık. Anlatmadığımız bir şey var mı chat? Size soralım. Ne anlatabilirim şu anda? Benden bir soru sorun, onu anlatayım.
Çin Ligi, Danimarka, İngiltere, Libertadores. Schmeichel yapılmaz yok. Eksik kart için kaç oyuncuya kadar coin harcanır? Hangisi için bahsediyorsun? Küçük olan için mi? Büyük olanı bitirmek için mi? Mesela üçünü yaptın. Büyük olanı bitirmek için mi? Hangisi? Hoppa. Şu son kadroda arada bug'a giriyor. 4-2-3-1 olunca sakın yapmayın bunu. Bakayım nasıl kadro? Ha, bug'a girmedi bu sefer. Puf, puf, puf. Son kaleci neden yapılmaz dedik. Çok pahalı. O yüzden. Yoksa yapılmayacak değil. Yapılır. Bak yine gitti. Burada bu oluyor. Diziliş bu sefer farklı mı? Ne oldu diziliş yine? Neyi yanlış yaptık dizilişte? 8-9 defa attı bugün beni. Az önce diğer hesaplarda da yaparken attı. Bakalım ne hatalıymış. Mesela neden hatalı şu anda? Daha demin kimya oldu gözüküyordu. Neyse. Neyse. Zor olanı da bir kere yapalım. Yani zor olan dediğim bu sol alttaki kısım. Abi bu kısımda yükselttiğimiz gümüşlerde kullandığımız satılamaz gümüşleri kullanacağız burada. Çünkü 68 rating istiyor. <clears throat> Hypermotion La Liga. Burası abi. Burası bak pahalı. Ya pahalı dediğim satın alıp yapabileceğiniz yer burası. Geri kalanı diğerini rahat bir şekilde yaparsınız zaten. Diğerleri bayağı rahat yani diğerleri. Burada da 1-2 oyuncu alabilirsin.
Nadir oyuncu istiyor. Kaleciyi nadir verelim. Döndük. Başka soru yoksa videoyu kapatıyorum. <clears throat> Pap pap pap. Var mı abi soru? Yok gibi. YouTube bye bye.